Merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra yine YouTube'a geri döndüm. Arkadaşlar bugün adını unuttuğum bir oyunu oynayacağız. Ben de ilk defa oynayacağım arkadaşlar. Kayak yapacağız. Kayak yapınca para falan kazanacağız. Öyle oynayacağız arkadaşlar. Şimdi bak böyle bir ilk önce tahtayla kayıyoruz. Yön tuşları falan var arkadaşlar böyle. Kırıldı şey mesela. Kayabildiğim kadar kayıyorum. Saniye tutuyor. beş saniye. Bu kadar para verdi arkadaşlar. Bunlarla ne yapacağız ben daha bilmiyorum ama upgrade yapıyoruz sanırım. Arkadaşlar <laughs> bilmiyorum ki oyunu. beş yüz mü? Çok pahalı ya. Başka ne yapabiliriz ki yani? Haritalar falan var. Sled simülatör iki varmış. Arkadaşlar ben bir parayı iki yüz üç yüze kadar çıkarıp geliyorum. Arkadaşlar parayı iki yüze kadar çıkardım. Ben bu sefer beş yüz yapıp geliyorum. Canı yirmi beş mi? yetmiş beşmiş. İnşallah güzeldir vallahi. Ve aldığımız para boşa gitmez. Güzel bir şeye benziyor ama. Abi ne ara bitti bunun can? kırk sekiz lira mı? Ne oluyor? Neyse. Kapı parçalandı. Döne döne gidiyorum. Oo. Distance bin oldu. Bayağı gittik. yüz lira falan verdi de. Arkadaşlar ben bu videoda arkaya şarkı ekleyeceğim. Yani arkadaşlar zaten birazcık hastayım ben bugün. Yani karnım falan ağrıyor. Sancılandım biraz. Ama video çekiyorum. Kendime söz vermiştim video çekmek için.
Video kaç dakika oldu? altı dakika. Arkadaşlar bence bugünlük bu kadar yeter. Zaten hastayım. Biliyorsunuz ben biraz gripim. O yüzden hepinize görüşürüz. İkinci bölümde görüşürüz.